Hi dear friends, welcome to our English lesson. In this video, we are going to listen a text and then we will answer some questions according to this text. Let's start. Merhaba sevgili öğrencilerimiz. Bu videomuzda sizlerle bir metin dinleyeceğiz ve bu metne göre bazı sorular cevaplayacağız. Dinlemeye geçmeden önce bir sorumuz var. What does a zookeeper do? Zookeepers are animal professionals who are responsible for maintaining health of their charges as well as ensuring proper maintenance of their habitat. The duties of a zookeeper usually include feeding the animals. Zookeeper hayvan bakıcısı demek. Hayvan bakıcıları da genellikle hayvanın sağlığından ve beslenmesinden sorumlu olan kişilerdir. Bu metnimizde bir hayvan bakıcısıyla ilgili dinlememize başlayalım.
My name's Sheila, and I'm a zookeeper. I work 6 days a week. We have a daily work from 7 a.m. to 4 p.m. There are 20 zookeepers in this zoo, and we are very busy during the day because we have to keep the animals happy and healthy. Keepers arrive early in the morning. Each keeper is responsible for different animals. At 7:30, we first check on the animals. And then we clean up. We clean up the leftover food and animals' droppings. We also give clean water and hay to sleep in if it is cold. At 9 o'clock, we give food to the animals. We feed them once a day. A tiger can eat about 7 to 8 kilos of meat. A lion can eat as much as 40 kilos of meat in a single day. African elephants can eat about 300 kilograms in a single day. Can you imagine that? At noon, we play with our animals and try to become friends. I'm not afraid of my leopards. They can cuddle me because they need love too. Our vet gives a checkup to the animals twice a week. We always care about their health. I don't go to the zoo on Mondays. I get up early and run a couple of miles to clear my body and head. I do gardening in the afternoon. I grow organic vegetables in my garden so my family can eat healthy food. My husband can cook delicious meals, but I can't. I can only make wonderful salads and desserts. When we come together at dinner time every evening, we talk about our day. My children love my animal stories.
Burada bir sorumuz daha var metinle ilgili. What days does the zookeeper work? Hangi günler çalışıyor diye soruyor. Sadece Monday yani pazartesi günü çalışmıyordu. Every day except Monday. Pazartesi dışında her gün çalışıyor. Şimdi buradaki sorularımızı dinlediğimiz metne göre dolduralım. Sheila the zookeeper works from. Hayvan bakıcısı Sheila saat kaçtan kaça kadar çalışıyordu? From 7 a.m. to 4 p.m. Saat 7'den 4'e kadar çalışıyormuş. Keepers check on the animals at 7:30 a.m. Hayvan bakıcıları hayvanları saat 7.30'da kontrol eder. They feed the animals. Hayvanları saat kaçta besliyorlardı? At 9 a.m. saat 9'da. They play with the animals. Hayvanlarla ne zaman oynuyorlardı? At noon, öğlen. Sheila does gardening in the afternoon. Sheila öğleden sonra bahçecilik işiyle ilgileniyordu. Sheila's family come together. Sheila'nın ailesi ne zaman bir araya geliyordu? Every evening. Her akşam bir araya gelir. Kitabımızdaki sayfa 53. kısımdaki sorulara bakalım şimdi de. Buradaki soruları cevaplayacağız. Dinlediğimiz metne göre. How often do they feed the animals? Ne sıklıkla hayvanları beslerler diye sormuş. Ne sıklıkla besliyorlardı? Once a day. Yani they feed the animals once a day. Hayvanları günde bir kere beslerler. İkinci sorumuz. How much meat can a tiger eat in a single day? Tek bir günde bir kaplan ne kadar et yiyebiliyormuş, yiyebiliyordu? 78 kilograms. A tiger can eat 78 kilograms meat in a single day. Bir kaplan tek bir günde 78 kilogram et yiyebilir. How often does a vet give a checkup to the animals? Veteriner hayvanları ne sıklıkla kontrol eder? Twice a week. A vet give a checkup to the animals twice a week. Veteriner hayvanları haftada iki kez kontrol eder. What does Sheila do on Mondays? Sheila pazartesi günleri ne yapar?
She runs and she does gardening. Koşar ve bahçe işleriyle ilgilenir. What can't Sheila do? Sheila ne yapamaz? She can't cook delicious meals. Leziz yemekler yapamıyordu. Eşi leziz yemekler yapıyordu. Sheila ise çok güzel salata ve tatlı yapabiliyordu. Okay dear friends, this is end of our video. See you in next videos. Take care.